Hrant Dink'in katledilmesi sürecini başlatan 301'e dayalı Yargıtay kararıdır. Hrant Dink, bu benim ölüm fermanımdır demiştir. Bu sözleri söyledikten bir süre sonra 19 Ocak 2007 günü hunharca katledilmiştir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi 24.10.2010 tarihli kararında bu kararı Hrant Dink'in ölümcül bir saldırının ortasına atan karar olarak nitelendirmiştir. Bu kararın altında Nihat Ömeroğlu'nun imzası vardır. Sayın Arınç, geçen hafta bu ismi Türkiye'nin ilk kamu başdenetçisi olarak aday gösterdiniz ve tüm Türkiye'nin herkesin hatırlatmasına rağmen dördüncü turda seçtirdiniz. Şimdi siz her defasında vicdan sahibi bir insan olduğunuzu, mahcup bir insan olduğunuzu her fırsatta vurguluyorsunuz. Şimdi bu yapılandan mahcup oluyor musunuz? Hrant Dink'in öldürülmesinde birazcık vicdanınız sızlıyor mu sormak istiyorum size. Ülkenin ürkek güvercini öldürenlerden, Hrant Dink'in ölümünden, Hrant Dink'in katledilmesinden sorumlu olanlar hakkında bir tek işlem yaptınız mı bunu sormak istiyorum. Ayrıca Hrant Dink'i öldüren katillerin sorumlu olanların hepsini tek tek terfi ettirdiğinizi söylüyor musunuz?
Efendim bir dakika lütfen, lütfen. Vereceğim, söz vereceğim bir dakika.
Değerli
Bir dakika. Tamam efendim, bir saniye. Cevap verecek zaten Başbakan Yardımcısı.
arkadaşlar, mezhepçilik konusuna gelirsek 81 ilde bir partinin genel başkanlığı yuhalatmak mezhepçiliktir.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Mezhepçilik yapanlar cemevlerine ucube diyenlerdir. Mezhepçilik yapanlar camiye, kiliseye, büyükşehir yasasında suyu bedava verip cemevlerine suyu bedava vermeyenler mezhepçidir. Saygılar sunuyorum.
Evet Sayın AĞBABA, lütfen, lütfen.